Biz deyiz amca. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Elhamdülillah, siz iyisiniz inşallah. Merhabalar.
Olması için.
Anladım.
Burada kauçuk vardı ama bunlar yapışık değil başkanım.
Bu parkta bu amcamızın emeği var.
Evet, evet.
Geçmiş zamandan tabii.
Sağ olsun.
Doğru mu?
Öyleymiş, öyleymiş, dinledim ben.
Koruyor, kolluyor.
Eyvallah. Geçmişte var olan bir parkın yenilenmesini gerçekleştirdik. Sağ olsun burada bölgemizdeki vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda işte muhtarımız, çalışma arkadaşlarımız bizlere iletileri, çalışmalar neticesinde Karaca Sokak üzerinde bulunan buradaki parkımızı düzenlemek istedik. Toplam 1550 metrekarelik bir alan burası. İçerisinde yeşil alanımız var, çocuk oyun alanı var, fitness alanı var, sert zemin alanımız var ve burada işte hem peyzajında hem oturma anlamında, dinlenme anlamında masalarını, kamelyalarını da yerleştirerek güzel bir hale dönüştürmüş olduk. Arkadaşlarımız tabii yaptığı çalışmalar neticesinde bir defa mahallelerimizde buna uygun alanlarımız varsa bunları bir bir planlamasına alarak hızlı hızlı buralarda işte bazen otoparkı olan, bazen içinde sadece çocuk parkı, fitness alanı ya da işte yeşil alanları olan bu tür alanları oluşturuyor. Burada da böyle bir fırsat olduğu için bunu gerçekleştirdik ama hedefimiz tabii tüm mahallelerde bunu mutlaka hayata geçirebilmek. Olmayan alanlarda da işte kamulaştırmalar marifetiyle ya da uygun yer bulabilerek o alanlarda hayata geçirmek istiyoruz. Tabii burada çocuklarımız artık sokağa çıktığında güvenli bir alanda buralarını kullanabilecekler. Çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diyorum inşallah.
Gitti o iş kalktı. Geçen gün burada bir olay oldu. Olay olmadı da gördüm.
Zarar görmeyecek diye.
Mesela Muhammed düştü ama acımadı.
Yumuşak zemin çünkü burası. Sizler için böyle tasarlandı.
Yüksek yere koyacaksın ki şey yapmasın ama nereye koyacaksın?